Herkese merhaba. Kısa bir gezintiye çıktım. Gezdiğim, gördüğüm yerleri sizinle de paylaşmak istiyorum. Şöyle göstermek istiyorum size de. Şöyle aşağıya doğru inen uzunca bir merdiven var. Merdivenleri inerken şurada bir okul var yine. Geçen gün mahallemizdeki okulu göstermiştim. Bugün de burada bir alt sokaktaki okulu size göstermek istiyorum. İçine gidip gezmeyeceğim ama böyle dışarıdan göstereceğim size. Yine futbol sahası, tenis, basketbol, koşu sahasından oluşuyor. Böyle aşağıya kadar inen merdivenler var. Merdivenlerin sonuna geldik. Burada uzunca bir cadde, sokak var. Şöyle market var. Tenis oynayan insanlar var. Şu anda marketin önündeyiz. Marketin önündeki çiçekleri seven küçük bir kız var. Burası postane. Postaneden yukarıya doğru çıktık. Burası Ürdün Elçiliği. Böyle şimdi merdivenleri çıkarak yolumuza devam ediyoruz. Merdivenlerin bitiminde burada yine ağaçların yoğun olduğu bir park var. Bu şekilde yolumuza devam ediyoruz. Böyle ağaçların yoğun olduğu bir ara yürüyüşten gidiyoruz. Sol tarafta Çin Konsolosluğu var. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle kırmızı bayrağın dalgalandığı yer Çin Konsolosluğu.
Gezerken şurada bir karga gördüm. Geziyor. Yerden bir şeyler eşeliyor. Burada başka bir karga gördük. Ve şurada birçok karga var. Nedendir bilmiyorum ama bu şehirde karga çok. Gezimizin sonuna geldik. Bugünlük bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.